Instagram'dan yaz. Eightborn teşekkürler. Az önce bir açtım. Şu. Bu video değil mi? Lan bu hangi ara 20 bin izlendi amına koyayım? Dünkü oynadığınız Mucuk adındaki oyunu adındaki bir YouTuber yaptı. Bu arada oyun nasıl yapıldığını merak edersen bakabilirsin. Onu bir tane YouTuber yaptı mı öyle? Ne güzel iş lan. Helal olsun.
Tatlı tatlı konuşacağız. Ben de kendim değil, ekipçe güzel bir server daha açacağız. Şunu bir açayım da. Giriyorum bak Eightborn'a. Giriyorum ha. Heyecanlandın mı? Yerim lan heyecanını.
<laughs> Bu arada harbiden bu görüntü ne ya?
Ben senin script yeteneğine güvenmiyorum.
<clears throat>
Evet. Hep soruyordum altından kalkabilir misin? Ne kadar biliyorsun falan.
Bunu bilmeyenler vardır. Flower benim Eightborn Samp sunucusunun coder'ıydı. Bizim Flower'la tanışıklığımız oradan geliyor. Yani Eightborn'un scripter'ıydı. Samp'taki Eightborn'un.
Script yeteneğine güvenmiyordum. Evet. Hep soruyordum altından kalkabilir misin? Ne kadar biliyorsun falan.
Bilmeyenler için söyleyeyim ya.
Hepsinde kalktık çok şükür.
<laughs> Yavşak. Ama göt evet işi.
İlk defa yüz yüze tanıştık ama yani bize Tuğkan'ın çok güzel bir şey oldu bu ya.
Kesinlikle. Ben bunu hep söylerim. Eightborn çok güzel insanlar kattı hayatıma. O yüzden Eightborn moruk.
<laughs> Senem ya.
Bir gün işte Tuğkan abi dedi ki 5M'e geçiyoruz dedi. Dedim abi geçelim. O sırada Zikra'yla tanıştık. Sayna bizi Zikra'yla tanıştırdı.
Ağlayacağım lan. Eightborn belgeseli mi bu?
Oradan ben işte öğrenci eviyle Gikas'ta bizim çocuklarla o ilk kafadaki ekipten tanıştık. Bu şekilde 5M'e başladık.
Eda ne yapıyor acaba?
Bırakabilirdik de salabilirdik. Ama hem gerek oyuncular, oyuncuların bize olan bağlı, ekibin sinerjisi diyeyim, onların da hakkını yiyemem.
Ben böyle bir ilk başta RP'ye karşı böyle bir şeydim, soğuktum. Hep FPS gittim yıllardır. Sonra baktım onlarla yani abimle ablamla her şeyde zaten çok eğleniyorum. Sonra baktım RP'de çok ayrı bir dünya, çok ayrı bir şey. Çok eğlendim de zaten. Hala da eğleniyoruz, her gün de eğleniyoruz.
Benimle de.
Seninle de çok eğleniyoruz. Gerçekten onunla da ilk onunla tanıştık zaten.
Ama bunu hiçbir zaman bir hırsla falan yapmadım. Böyle sinirlenip de ulan ben bu server'ı öyle bir yapacağım ki amına koyacağım herkes falan bilmem ne bilmem ne kafasına girmedim. Harbiden severek yaptım. Hep söylüyorum, severek yaptığınız zaman, işlediğiniz zaman onu gerçekten olayın merkezinden kopmadığınız zaman güzel şeyler oluyormuş.
Bak akasalana bak. <laughs>
Bana da bunu öğretti bu yani.
Aga be.
Ne Eightborn'muş arkadaş ya. Ah. Güzel video belgesel gibi yapmış vallahi. Böyle bir aldı götürdü ha. 2000 sinerjisi diyor ya, gerçekten de öyle. İnsanın kaderinde olunca hiçbir şey engel olamıyor. Kadere en güzel örnekteki Kasım ban yemesi. O banı yemeseydi belki sunucu açmak istemeyecek. Tuğkan abiyle konuşmayacaktı. Yani hayatın o olay tam öyle olmadı da benzer gibi diyelim. Yani hayatın her yön verişinde doğru tercihler yaparak buralara geldiler. Doğru insanları tanıdılar. Doğru insanlara güvendiler. Şimdi alt tarafı bir sunucu, alt tarafı oyun oynayan bir grup. Uzatma diyenler olur. <laughs> O grup saatlerce sizi ekrana kilitliyor. Hem güldürüp hem ağlatabiliyor. Dizi gibi bağımlı olduğum dedirttirebiliyor. Bu da onların verdiği emeğin başarısı. Emek derken de sadece saatlerce bilgisayarın başında oturmaları değil. Verdikleri paralar hiç değil. Önemli olan emek ve emek bir hikaye anlatıyor olmaları. Önemli olan emek bir hikaye anlatıyor olmaları. Çok iyi bir hikaye oynuyorlar. O yüzden sizler saatlerce onları izliyorsunuz. Beni etkileyen de zaten GTA gibi, Chess gibi hikayeleri role bir anda döküyor olmaları. İnşallah yazmakta olduğum biter ve beğenilir de dizi veya sinema olarak görebiliriz. Video çok iyi olmuş. Eightborn sadece bir SV sunucusu değil. RP herhalde. Sadece bir marka değil. İyisiyle kötüsüyle her şeyin altından kalkan bir aile ve bir arkadaş. Sen bir de arka tarafı gör amına koyayım. <laughs> Sen bir de arka tarafı gör. <laughs> Bağıran bir tip amına koyayım. <laughs> Bunlar şimdi bu tip işlerin görünen yüzleri. Bir de bunların arkaları oluyor. Tuğkan abi merhabalar. Seninle çok acil konuşmam lazım. Gerçekten bu durumdan çok sıkıldım ve sunucuyu bırakma raddesine geldim. Efendim kardeşim 2,5 saat sonra. Eyvallah abi sağ ol. <laughs> O benim anama sövmüş arkadan şerefsiz. Ya bunlar zaten bu işin gerçekleri yani, yapacak bir şey yok. Ama tabii ki de aynen böyle bir durum söz konusu ya. Bu böyle ben öyle server açıyorum demek de olacak bir şey değil yani. Bu başarı öyle hadi açalım da oynayalım da olmuyor. Çok ciddi bir yorgunluk var bunun arkasında. 2 sene önce ne kadar daha genç gözüktüğümün farkındasınızdır diye düşünüyorum. Ben hep Eightborn sezon 1 film döküm sahne. Ya bu film düşüncesi çok kişide var ya. Yani neden olmasın? Niye olmasın ki? Olmayacak bir şey yok. Yapmak istedikten sonra her şeyi yapabilirsiniz.
Çok kötü oldum lan vallahi, bir şey diyeceğim de harbiden Tukan abi olsun, ekip arkadaşlar, tüm eğitim oyuncular olsun, hepsine öncelikle ben olmak üzere çok teşekkür ederiz. Çünkü bizi bulmamızı sağladılar. Sevgiyi, saygı ve sayamayacağım birçok şey öğrettiler. Bir de bu tarafı var. Bir de bu konuda da çok kişi mesaj atıyor. Yani o Eightborn sadece izlediğimiz RP değil. Eightborn o ekip ruhu, işte yorgunluğunuz, çabalamanız, işte kendi aranızdaki sırf rollerde bile birine bir şey olmasın diye o kasarak rol yapmanız, başkalarını korumanız, bütün oyuncuları bir arada tutmaya çalışmanız. Yani sadece oyun olarak görmeyen ve geniş açıyla at gözlüğünü çıkartıp tüm detayları inceleyen bir grup da var yani. Onlar çok ciddi örnek alıyorlar bazı şeyleri. Çünkü Eightborn'u bir oyun olarak düşünmeyin. Bu bir şirket de olabilir. Bu bir oyun da olabilir. Farklı bir şey de olabilir. Onu görmeleri beni çok mutlu ediyor. Ama güzel edit yapmış. Ah aga be, Eightborn açıldığından beri takip ediyorum. Tukan abi ilk o server'a girişi olsun. Orada insanlar karakter açmalar olsun. Bu video sayesinde yeniden gözümde canlandı. Çok güzel bir server. Ben de öyle bir hevesle başlamadım. Cidden açıldığından beri isteyerek sevgiyle izlediğim bir server. Dışarıdan birisi görürse bir oyun serverı ne katabilir ki der ama bu server başta Tukan abi olmak üzere bana çok şey kattı demiş bir arkadaş da. Ben bunu bir daha izleyeceğim lan, 2 dakika zaten.
Tatlı tatlı konuşacağız.
Duygulandım.
Ben de kendim değil, ekipçe güzel bir server daha açacağız.
I am Tuğan, hoş geldin.
Şunu bir açayım da. Giriyorum bak Eightborn'a. Giriyorum ha. Heyecanlandın mı? Yerim lan heyecanını.
İlk gün yani <clears throat> anlam veremiyorum. İlk gün nasıl ben Saru'yla böyle bir kıyafetle girebildim bu oyuna? Yani Zikra herhalde FiveM desteklemiyor dedi amına koyayım. Çünkü siksem ben böyle girmem bu sunucuya. Gol! Gol mü oldu? 2-1. Bak ne dedim oğlum. Bekle 2-2 de olacak. İzle. Ha bu testti değil mi? <laughs> Ne diyorsun lan? Abi bir de hepimiz koşuşturuyoruz etrafta. Oğlum normal.
Ben senin script yeteneğine güvenmiyordum. Evet. Hep soruyordum altından kalkabilir misin? Ne kadar biliyorsun falan.
Bir daha izleyesim geldi, kusura bakmayın valla. Sıkılırsanız affedin.
İlk defa yüz yüze tanıştık ama yani bize Tuğkan'ın çok güzel bir şey oldu bu ya.
Kesinlikle. Ben bunu hep söylerim. Eightborn çok güzel insanlar
Mesela egoist patiler de öyle. Yani birçok başka serverdan teklif aldılar. Başka server çekmeye çalıştı, etti. Mekanik açmak istediler. Yeri geldi cevap veremedim. Yeri geldi kızdım. Yani asla gitmediler mesela. Asla yarı yolda bırakmadılar. Adamların yeri geldi içeriği bu. Server'ı bakıma aldık, server'ı kapattık. Surat bile asmadılar. O yüzden onların yeri bende farklıdır mesela. Ne kadar bilmeseler de. Çok severim yani.
kattı hayatıma. O yüzden Eightborn moruk.
Bir gün işte Tuğkan abi dedi ki 5M'e geçiyoruz dedi. Dedim abi geçelim. O sırada Zikra'yla tanıştık. Sayna bizi Zikra'yla tanıştırdı. Oradan ben işte öğrenci eviyle Gikas'ta bizim çocuklarla o ilk kafadaki ekipten tanıştık. Bu şekilde 5M'e başladık.
Mesela sunucunun pişmanlığı bu adam amına koyayım. Yani 50 defa banın ucundan dönen ama <laughs> asla banlanmayan müthiş bir adam bu. Hem çok seviyorum hem banlamak istiyorum. Arada kalıyorum. Kaç kez ipin ucundan aldım bunu? <laughs>
Bırakabilirdik de salabilirdik. Ama hem gerek oyuncular, oyuncuların bize olan bağlı, ekibin sinerjisi diyeyim, onların da hakkını yiyemem.
Kim o? <laughs> Bırak bırak.
Ben böyle bir ilk başta RP'ye karşı böyle bir şeydim, soğuktum. Ben hep FPS gittim yıllardır. Sonra baktım onlarla yani abimle ablamla her şeyde zaten çok eğleniyorum. Sonra baktım RP
Öyle değil mi abi? Oğlum bir noktada oyun ya. Yani bir noktada işte yapamıyorsun, kıramıyorsun. Benim çok boktan huylarım var. Allah beni tövbe yarabbim. Bildiği gibi yaratmış yani. Hani olmuyor.
çok ayrı bir dünya, çok ayrı bir şey. Çok eğlendim de zaten. Hala da eğleniyoruz.
Bu güçlü bir server, bu al diğeri de toksik mesela. Yani bu güçlü bir server, güzel bir server, çok kitlesi olan bir server. Ona göre amınıza korum ha falan yapamıyorum. Olmuyor yani. Benim için bu server ne kadar iyi olursa olsun bir gün bitecek bir şey. Ama dostluklar baki kalacak. Hep beynimde bu dönüyor. E yavşak sen de ona göre oyna.
Her gün de eğleniyoruz.
Benimle de.
Diyemiyorum işte şunu.
Seninle de çok eğleniyoruz. Gerçekten onunla da ilk onunla tanıştık zaten.
Ama bunu hiçbir zaman bir hırsla falan yapmadım. Böyle sinirlenip de ulan ben bu server'ı öyle bir yapacağım ki amına koyacağım herkes falan bilmem ne bilmem ne kafasına girmedim.
Hiç yapmadık bu arada valla. Hiç yapmadım.
Harbiden severek yaptım. Hep söylüyorum, severek yaptığınız zaman, işlediğiniz zaman onu, gerçekten olayın merkezinden kopmadığınız zaman güzel şeyler.
<laughs> Ya yani bir insan nasıl tersten patlatabilir şunu ya?
Severek yaptığınız zaman, işlediğiniz zaman onu, gerçekten olayın merkezinden kopmadığınız zaman güzel şeyler oluyormuş.
Emine koyayım. Aa! Elim yandı amına koyayım.
Bana da bunu öğretti bu yani.
Kim ha? Judex kimmiş ya? Judex. Olur olur yeriz.
Konuşuyor. Çocuğu bırak. Kadınları bırak. Tadı kaçtı bu işin. Hüseyin. At o silahı, teslim ol.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur. Yeriz yeriz. Murat hadi bakalım sen de arkadan. Murat hadi bakalım sen de arkadan.
Tamamdır.
Dikkatli olun.
At silahını.
Yaklaşmayın lan.
Ya çok manasız video ama çok güzel değil mi ya?
Sus be terbiyesiz.
Olur olur. Yeriz yeriz.
<laughs> Çok manasız ya.
Götten taksi buyurun.
Comic Crime Underground. Ya 2 на 2 Records.
Borcunuz 162 dolar ama siz 163 verseniz yeterli.
Kaç dolar?
163.
O kadar yok bende.
Buraya kadar geldiniz ve param yok mu diyorsunuz hanımefendi?
Ya arkaya gacır gucur ses koymuş bir de ya abi herif. Gol mü yedik? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu maç 4-3 bitecek.
Alo. 5 dakika yanınızdayım efendim.
Oğlum bu niye böyle editler yapıyor ya? Çok güzel ama. Vagos, Vagos mu?
Alo.
Ha, arkada çalan.
5 dakika yanınızdayım efendim.
Batuhan'ı.
Alo.
Sesimi alıyor musun Tarkan?
Alıyorum.
Sana bugün öğretmem gereken ve anlatmam gereken bir şeyler var Tarkan. Öncelikle bilmeni isterim. Aramızda iyi bir arkadaşlık olduğuna inanıyorum. Yanlış mıyım?
Ya arkadaş olmasak da iyi anlaşabildiğimizi düşünüyorum. Ne istiyorsun?
Polisler hep iyi midir?
Senin kadar kötü birini görmedim açıkçası departmanda.
Senin için iyiliğin tanımı nedir? Tam olarak aradığım şey o çünkü. İyiler ve kötüler. Sana birazdan vereceğim bilgiler seni şaşırtabilir. Ama bu yaptığımız konuşma bundan sonra daha dikkatli olman için. Ama bizim açımızdan değil. Kendi açından dikkatli olman için. Biraz sonra bir hamle yapacağım. Yaptığım hamleden sonra senin hamleni bekliyor olacağım. Telsizinde ol ve polisleri kontrol et.
Tamam, tamam.
Ha bu arada unutma, Chess öldükçe dirilen bir birlik. O yüzden
Chess admin birliği. Onu unutma. Boşuna bizi öldürmeye çalışmayın.
Beni öldürmeyi hedefliyorsan hiçbir şey kaybetmeyeceğimizi de bilmeni istiyorum. Emin ol, benim gibi başkası çıkacaktır.
Emin ol benim gibi başkası çıkacaktır. Çıktı amına koyayım Aka Green. Her şah bir piyon. Emine koyayım. Telefonları ver sarı kafa. <laughs>
Masumların ölümüne vesile olmaya devam edeceksiniz yani. Doğru mu anladım?
Bu arada şu yanlış anlaşılmasın. Chess öldürülemez ve Chess sonu gelmeyecek bir rol değil. Bunun pasları atılmadı. Chess de tabii ki de çökebilir. Chess de tabii ki çökertebilir. Yani bu bir noktadan sonra adam öldürmeyle alakalı bir şey değil bu. Sistemi çökertmek üzerine rollerin dönmesi lazım. Biri daha bir gol yazdı. Ne oldu? 3 kim oldu? 3-1 abi.
Bana karşı iyi olup olmaman önemli değil. Halka karşı iyi ol.
Çok güzel ya.
Tüm birimlerin dikkatine. Chess konuşuyor. Tüm halktan ve bizlerden özür dileyin.
Optimus Prime'den aklıma geldi, açacağım şunu.
Helikopterler veya diğer polis arkadaşlarım hiçbiri silahlarına davranmasınlar. Onlara zarar vermek istemiyorum. Şimdilik.
Şimdilik. Namık Ekin bu.
Rehineleri verecek misin şimdi? Onları istiyorum.
Rehineler güvendeler.
Rehinelere zarar vermeyeceğimi söyledim Tarkan.
Böyle bir tip yok bu arada. Götünden atmış yapın. Tek bir kötü hamle 40 iyi hamleyi boşa çıkarır. Aksiyon altındayım. Sürekli bir saldırı durumu var eve. Evet, neyse konumuz RP değildi. RP'ye nereden döndük bilmiyorum ama Eightborn'a teşekkür ederim kısmı güzeldi. Bir gram heveslenmedim. İki kapalı şu an, çok yoruluyorum çünkü. <laughs> Siz onu taktik için yapıyorlar. Çok iyi olmuş tüylerim diken diken. Vodka'yı da izleyelim. Hadi vodka'yı da izleyip gidelim simülasyonlara. Vodka operasyonu. Hangi 8works mi yaptı onu? Ne yaptı? Evet. Bu muydu video? Saru. Ben artık ne kim?
Git yat yere.
Burada hatırlıyorsunuz değil mi? Yavşak Flower nasıl hızlıca şey yaptı? Ne derler ona? Tık slash. Yat mı yaptı? Uyu mu yaptı?
Herkes yere yatsın. Başınızı kaldırmayın.
Çankınor ne amına koyayım.
Beço, Beço yatın yere.
Vodka demişken abi Kate ve Yaz ne zaman getiriyoruz? Öyle siz neyse şimdi hadi. O bir gaza geldiniz ya, ona laf sokacaktım da.
Orada olan herkesin meselesi. Benimle çalışan herkesin meselesi. Bu saatten sonra ben size şunları söylüyorum. Gördüğünüzde Rus dediğimiz adamların kellesini almak burada olan herkesin sorumluluğu. İsterseniz günde benim önüme 20 tane ceset getirin. Ortada bir kaos durumu var. Ortada bir savaş durumu.
Bugünü en azından bir günlük bile olsa barış ilan ederek takılın derim. Dağılalım, şehrin içinde gezelim. Yani şehirde bir kaos yaşatalım. Polisler de doğrudan çatışan adamlara çökmesin.
Biz grup grup ayrılalım. Aramızdan herhangi bir grup bu kişileri gördüğü yerde telsizden haber etsin.
Videonun adı ne?
Boşa ateş ederek polislerin dikkatini dağıtsın.
Vodka operasyonu.
Doğru muyum?
Aynen öyle. Halk duysun, paniklesin, ihbar etsinler. Vodka operasyonu 2 istiyor ya bir tane. Zorlama yapmadan böyle yine kendiliğinden gelişen. Aga be. Ben niye birini korurken ölemiyorum? Ben hayatta kalıyorum ama insanlar ölüyor.
Amcık siktir git sık kafana o zaman. Yarrak kafalı ne ağlayıp duruyorsun?
Ben yaşadıkça sen öleceksen ben seni niye seveyim? Ben seni niye koruyayım? Kimden koruyayım? Benim önce hepinizi kendimden korumam lazım. Doğa! Ulan yanıyor doğa, yanıyor. Orospu çocukları! Şimdi bana sen söyle. Ben bir Allah'la konuşuyorum. Bana da bazen cevap veriyor, bazen vermiyor. Neden ben yaşadıkça birileri ölüyor? Dedin ya moralin niye bozuk diye, işte bu yüzden. Kime elimi uzatsam ölüyor diye bu yüzden diyorum. O yüzden uzak duruyorum. Ama olmuyor. Bu doğa için, lan bu Miko için, lan bu dayı için, bu Kuntekin için. <laughs> Yarısı ölmüş ama. Versene slow motion'ı şuraya. Yuki hangi adminde? Ahmet Gezmiş oynuyordu.
Soru. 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 Soru in aşağı hadi. Vakit geldi.
Öyle işte. Pişmanlığın ne olduğunu biliyor musun? Merak etme, öğreteceğim. Sen ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> Ne alaka lan bu videonun altında? <laughs> Biraz sonra kızıyor ya. Sen laf sokunca kızıyor. <laughs> Abi sarı telefondan PUBG mi oynuyordu? Ne? Ha o fotoğraf lan o. Abi Türkiye değilsin galiba. Günlük, günlük güneşlik orası. Oğlum Amerika'ya taşındım ben, bilmiyor musun? Neyse inşallah sezon 2'de de böyle güzel şeyler olur. Biz de dizi gibi oynarız. Siz de dizi gibi izlersiniz.